Şeref'le Defne'ye şeker getirdim. Burada yoklarmış. Acaba neredeler? Buraya koyalım. Buradaymış Defne. Gel bakalım, abin nerede? Sesi çıkmıyor abinin.
Ben istiyorum. Ben istiyorum.
Hangisini? Mavi istiyormuş. Abin nerede?
Ben, ben ben istiyorum.
Ne oldu anneciğim? Ne oldu anneciğim? Ne oldu?
Yeşil dev geliyor.
Yeşil dev mi geliyor? Nereden gelecek anneciğim? Şeref, yeşil devin bizim evde ne iş var? Bak sana şeker getirdim anneciğim.
O Galatasaray'ında.
Oo, Galatasaraylıymış hem de.
Ben gazeteci var.
Senin hangi renk? Sen de bir sürü karışık. Seninki de Fenerbahçeli olsun, tamam mı?
Evet. Evet.
Şeref, bir şey söyleyeceğim. Şirek'in sesi geliyor, duydun mu?
Evet, duydum valla. Tek diyordum.
Bir dakika bekle, gel böyle, bir dakika gel gel. Ayak ayak sesleri geliyor Defne Zeynep.
Değil mi?
Duydun mu? Şekerinizi almaya geldi herhalde.
Saklayalım mı?
Şeref,
Şurasını kopartayım.
nereyi kopartacaksın? Şeref o tarafa git kardeşine. Defne koş abine. Ay çarpıştılar.
Anne ben buraya gidiyorum.
<laughs> Yavaş otur. Bakalım yukarıdan sesler geliyor. Nerede acaba? Şirek'in sesi geliyor Şeref. Şeref. Şirek burada merdivenlerde anneciğim. Bizim evimize gelmiş. Bunun burada ne işi var acaba?
Camı kırdı geldi galiba.
Dans ediyor burada. Şekerleri mi alacak? Acıktı galiba bu.
Anne bakayım.
Gel bak anneciğim, gel merdivenin ucunda. Gördün mü anneciğim? Defne inelim anneciğim, yavaş in. Şeref sen de in anneciğim, yavaş.
Ben inmiyorum.
İn yavaşça in, hemen kapıyı kapatalım ama bunun üstünden zıplar ki bu.
Evet. Ha, ben bir şey diyeceğim.
Ne yapacağız şimdi Şeref?
Şekerleri saklayacağız. Onun kokusunu alamayacak, gidecek.
Şekerleri saklayacağız mı? Nereye saklayacağız?
Ben buraya saklayacağım.
Dolaba da koyabilirsin. Defne Zeynep dolaba koymak ister misin?
Hayır.
Gel dolaba koyalım anneciğim. Şirek gelmeden. Sen oraya mı koydun? Tamam, orası da olur. Aferin sana, saklamışsın. Şeref şekerin kırılacak. Ha.
Kırılmadı. Kırılmaz, çok sert o.
Defne Zeynep gel oturalım oturalım.
Benim.
Otur Şeref.
Ay ay ay.
Şeref otur. Anneciğim buraya kadar indi. Baksana merdivenin orada. Koltuğun yanında dans ediyor. Bu ne yapıyor böyle Şeref?
Evet.
Bu kocaman, bizden de büyük.
Evet.
Nasıl yapacağız?
Babamdan bile büyük.
Ne olacak Defne Zeynep?
Sen bir şey mi? Bir tane anne ocak.
Şeker alıp gitsin mi? Gitmesin, şekerimizi niye alsın? Defne Zeynep, Şirek geldi. Şekerlerimizi alacak. Açma, görmesin yerini. Şeref, ne yapacağız biz şimdi? Oturalım hemen. Otur Defne Zeynep.
Ya.
Şekerimi alsın.
Benden ben veririm.
Sen mi vereceksin? Ama çok tehlikeli, yanına gitmeyin.
Gidiyorum.
Yanına gitmeyin Şeref. Defne Zeynep.
Ne?
Çıkaracağım.
Anne nasıl olacak bu iş?
Ben çıkaracağım.
Çok korkuyorum ben, nasıl yapacağız?
Ocağa düşsek, ocaktaki kişi
Çok mu korkuyorsun Defne Zeynep? Ben de çok korkuyorum. Şeref ne yapsak?
aklıma aldı.
Anne dökme. Ben çarada atarım.
Ne yapacaksın?
Çarada.
Ne?
Çarada atacağım.
Sen öldüreceksin. Tamam Defne Zeynep, şekerini versek mi acaba?
Ay oturacağım oturacağım.
Sayacağım, hanginiz çıkarsa şekerini veriyoruz.
Hayır, ben vermiyorum.
Tamam mı Defne Zeynep? Sen verecek mi Defne Zeynep? Abi versin.
Hayır.
De.
Defne Zeynep nereye gidiyorsun? Şekerini verelim mi?
Evet.
Gel buraya.
Ver, ben vereyim. Sen ver.
Defne.
Ay.
Aa, attı kaçtı.
Çıkardı dedi.
Şekeri aldı gitti mi? Gel bakalım gitmiş mi almış mı? Defne Zeynep şekeri almamış ama burada da yok. Nerede acaba?
Abi size öldürdüm şimdi.
Gitti mi? Ama gitmesi imkansız.
Öldürdüm mü?
O korkmaz ki, kocaman yeşil dev.
Ben öldürdüm.
E, aa, galiba benim üstümden beni polis sandı.
Hemen öldürdüm öldürdüm.
Böyle kaçtı.
Polis mi sandı seni? Ay keşke polis kıyafetin olsaydı Şeref, giyerdin hemen kaçırırdık onu.
Hemen bunu şardım.
Ama anne ama böyle de beni polis sanır.
Bunu öldürdüm şimdi.
Böyle mi sanıyor polis? Nereden ama senin üstünde polis kıyafeti yok ki.
Çok ben. Evet. Çok ben.
Ama anne böyle de beni anlar polis olduğumu.
Evet bak bocuk ya. Anne bak. Bocuk.
Bozuk mu? O yüzden mi almadı şekerini acaba Defne Zeynep? Dur ben bir gidip bakayım çıkmış mı buradan.
Evet.
Sen al oradan şekerini Şeref, kırıldı herhalde senin şekerin ama.
Kırılmadı.
Bakalım gitmiş mi? Buralarda da görünmüyor. Şeref. Mutfakta da yok. Gitti galiba, biliyor musun?
Bak bebek geldi.
Aa, bebek mi? Ne bebek kız?
Bebek geldi.
Ha, üstünde bebek var. Oley, şekerimiz gitmedi. Şekerlerimiz bizimle kaldı. Açın bakalım şekerinizi. Ben camdan bakacağım gitmiş mi diye, tamam mı?
İnsan aç.
Abi açsın sana.
Aa, sesi geldi.
Dur bakalım, dışarı çıktı herhalde. Şeref gitti. Şeref. Şirek dışarı çıkmış biliyor musun? Arabanın üstünde değişik değişik hareketler yapıyor anneciğim. Tekme atıyor, bir şeyler yapıyor.
Anne sen açsana abi.
Defne Zeynep. Şirek burada hala dışarıda gidiyor, tamam mı?
Ben de Defne'nin.
Korkmanıza gerek kalmadı artık.
Evet.
Ay Şeref arabanın üstüne çıkmış hem de. Defne Zeynep arabanın üstünde baksana ne yapıyor?
Bak bak anneciğim gel. Bak arabanın üstüne çıkmış, değişik değişik hareketler yapıyor. Şeref.
Ben de koltuğumu... Hayır. Taşta bekliyor.
Bak tekme atıyor, gördün mü adamlara? Kaçın içeri, kaçın, şekerlerimizi görmesin. Şimdi şekerlerimizi açabiliriz Defne Zeynep.
Ben açamıyorum.
Sen de mi açamadın? Bunlar ne kadar zor açılıyor ya.
Ay sana sana sana.
Ben... Şeref sen oyununu oyna anneciğim, ben de evi temizleyeyim, tamam mı? Süpürgeyi açacağım ben de şimdi. Buraları süpüreyim. Ee, şunu da çıkaralım şuradan. Sen oyununu oyna. Şeref, bir ses geliyor, duydun mu? Camdan mı baksak? Siren kafanın sesine benziyor Şeref. Koş camdan bak Şeref.
Uy.
Koş koş bakalım, siren kafa mı o?
Evet, şuran kafa geliyor. Allah nereye saklanıyor?
Kaç kaç, nereye saklanacağız Şeref? Yukarı çıkamayız kardeşim burada. Koş koltuğun altına gir, ben de bu köşeye saklanacağım. Şeref ses geliyor. Siren kafa gelmeye başladı galiba. Duyuyor musun?
Şu kafanın e, üç tane arkadaşı var.
Ne, üç tane arkadaşım var. Ne yapacağız biz? Tek başımızdayız evde, hem de baban da yok. Sen burada bekle, ben camdan bakıp geleceğim, tamam mı? Sen burada bekle, sakın kalkma oradan, kıpırdama bir yere. Ben şimdi gidiyorum bakmaya camdan. Tamam mı?
Gel gel. Gel gel.
Şeref, gerçekten siren kafa geliyor. Ne yapacağız? Saklan oraya. Ben çok korkuyorum siren kafa.
Merhaba başkan Bey.
Hello Neighbor maskesinden korkar mı? Korkmaz ki Şeref. Ne yapacağız biz şimdi, buraya mı saklansak? Nereye saklansak? Perdenin arkasına mı saklansak yoksa? Orada bizi bulur mu? Sen o zaman buraya mı girsen, koltuğun arkasına, ne yapsak? Nerede görür? Burada görmez seni. Şeref ben çok korkuyorum. Acaba Şeref yukarı mı çık? Ama yukarı çıkarsak kardeşin tek başına kalır burada. Yukarıda çıkamayız ki. O kardeşini nasıl bırakalım burada, olmaz. Bir çözüm bulmamız lazım ya. Düşün, çabuk düşün.
Bana da ben zaten saklanacağım.
Siren kafanın sesi geliyor. Tamam gel anneciğim çabuk. E bu sefer ben dışarıda kaldım. Ben nereye saklanacağım?
Koltuğuna
Hangi koltuğuna? Ben oraya sığmam ki, ben senden büyüğüm. Ben buraya mı geçeyim? Ay Şeref orası çok açık.
oturacaksın.
Yanına otursam olur mu? Yanına geleyim.
Olur.
Yanına geleyim mi?
Evet. Ama şu
Sıkışmazsın ya. Of evet sıkışırsın. Olmaz, orası da olmaz. Şeref, siren kafanın sesi geliyor. Bir dakika bekle şimdi.
sen orada kal.
Ben burada mı kalayım? Of Şeref ya. Sen nasıl beni burada bırakıyorsun? Aşk olsun. Ben bir daha bakacağım siren kafa gitti mi diye, tamam mı? Bakayım.
Şeref ne gitmesi, siren kafa daha da yaklaşmış bize. Şeref. Ben başka bir yere saklanacağım. Burada olmuyor. Ben gidiyorum, tamam mı? Bilmiyorum nereye saklansam.
Ben ne saklanayım?
Nereye saklanacağım? Sesleri duyuyor musun Şeref? Koş. Nereye saklanacağım ben anlamadım. Şeref sen oraya girersen ben ne yapacağım?
Sen de e, koltuğa aa, köşeye sak.
Şeref, ay Şeref oraya girdi. Ben tek kaldım burada. Siren kafa iyice yaklaşıyor. Ben ne yapacağım ya? Şeref nereye girdin? Çık oradan, beni tek bırakma burada, korkuyorum. O Şeref girdi ya. Dolabın içine girdi Şeref. Ben şimdi ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Ben de buraya mı girsem acaba? Şeref burası olmaz, ben buraya sığmam ki. Şeref çık şuradan. Şeref ne yapıyorsun? Şeref beni tek bırakma. <laughs> Şeref yatmış bir de içeriye, beni tek bırakma.
Hayır ya.
Tamam mı?
Buraya.
Nereye? Gel. Şeref orada da bulur bizi, kardeşin yatıyor. Korkacak, gel içeri gidelim. Nereye saklanacağız biz ya? Kardeş mutfağa mı? Ya sen beni bırakıp nereye gittin? De kaçıyorsun, hep beni kandırıyorsun, kaçıp gidiyorsun. Gel içeri. Gel, bir fikrim var. Gel, kaçıracağız onu şimdi. Bekle, gel buraya. Bak şimdi ne yapacağım ben biliyor musun? Şey, Allah yavaş, sessiz ol. Gelmesin evimize. Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Siren kafa gel eve.
Hayır gelmesin. Bak şimdi süpürgeyi takıyorum.
Gel Siren.
Tamam mı? Oraya götür sen de süpürgeyi. Götür şuraya. Cama doğru böyle açacağız onu.
Açayım mı?
Şimdi açma. Oraya götürelim, öyle açacağız. Hadi.
Sen yapıyorsun.
Taşıyalım, bekle. Bekle, ben aç deyince açacaksın. O da gidecek. Ay dur, fiş çıktı Şeref. Dur Şeref. Dur.
Açmıyorum bile.
Bekle, açmasaydın şimdi. Tamam orası o kadar yeter, çok açma. Şeref. Ben basacağım, sen tut oraya doğru, ben çalıştıracağım, tamam mı? Kaldır onu cama doğru. Kaldır onu. Bir, iki, dur <laughs> sakin ol. İki, üç, çalıştırdım. Bek. Bırak kaç, bırak kaç, bırak kaç, kaç.
Geliyor mu?
Kaç kaç, bakacağız, saklan. Şeref ne yapıyorsun? Gir kapının burası. Gel gel. Ben şimdi bakacağım, tamam mı, gitmiş mi diye. Şeref.